Kartlara sordum. Önümüzdeki iki haftada seni ne gibi sürprizler bekliyor? Kartlar bu soruya şöyle bir cevap veriyor. Diyor ki eğer diyor küs olduğunuz partneriniz varsa barışacağınızı söylüyor. Çok güzel bir e, barış imzalayacağınızı ve bundan sonraki diğer adıma geçeceğinizi söylüyor. Eğer yüksek eğitim görüyorsanız derslerinizin bu sene çok kolay geçeceğini söylüyor. Hastaysanız bunda şifa bulacağınızı söylüyor. Şimdiye kadar eğer bundan geçmiş zamanda bir işe başladıysanız, bir şeylere emek harcadıysanız, bir şeylere niyet ettiyseniz onların artık geri dönüşlerini alacağınızı söylüyor. Ve artık yolunuzu bulduğunuzu, eğer bir aşamada karar vermeniz gerektiyse bu kararı artık ver, vereceğinizi ve doğru yolda olduğunuzu ve burada çok başarılı ve mutlu olacağınızı söylüyor. Yani gelecek iki haftada beklediğiniz her şeyin size geleceğini, hayatın da sizi desteklediğini unutmayın. Niyetlerinizi, kalbinizi temiz tutun, sevgiyle, özgüvenle ilerleyin.